Evet arkadaşlar, videonun başında gördüğünüz sinematikten gördüğünüzü anlamışsınızdır. Ben BoraLo'nun videosundaki o kıyafetleri yaptım. Hepsini yaptım. Hiç kimseden almadım. Bu kıyafetlerin hepsi bana aittir. Şöyle kendimin de üstümde de bir tane var böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane var. Elimde de sinematik ekrandan gördüğünüz gibi böyle. Çok iyi bir kıyafet oldu bence. Kendi şeklinizi böyle koyacaksınız, tam olacak. Ben hemen şöyle yapıyorum. Burada mor. Burada mavi. Mavi BoraLo gömleği. Burada da kırmızı BoraLo gömleği. Burada açık pembe. Sonra sarı, turuncu ve yeşil. Siz kendi skininizi yapıştıracaksınız. Sonra böyle olacak. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. 50 beğeni gelirse beni mutlu edersiniz. Video bu kadar da. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.